Merhaba arkadaşlar, Yemek Yuvası kanalımıza hoş geldiniz. Bugün karpuz kabuğu tatlısı yapacağım. Bunu vişne ile renklendireceğim. Farklı doğrama şeklim olacak. Şimdi suyumuzu aldım. 2 yemek kaşığı sönmüş kireç ilave ediyorum. Bu sönmüş kireçle yapılan tatlılar, reçeller dışı kıyır kıyır, içi yumuşacık oluyor. Çok güzel oluyor. Şimdi bu suyumuz durulana kadar, sönmüş kirecimiz dibe çökene kadar bekleyeceğiz. Karpuz kabuklarını küçük küçük doğradım. Bu şekilde. Şimdi bir tanesi kaldı. Onu da sizlerle paylaşayım doğrarken dedim. Önce şu kabuklarını, dış yeşillerini ince bir şekilde doğruyorum. Soyuyorum. İnce bir şekilde olacak. Ki zaten karpuz kabuğunun eğer kalın soyarsak tamamı gitmiş olur. Hafif bak yeşilleri kalıyor. Suyumuz da duruldu. Kireçli suyumuz. Sönmüş kireç. Buna özellikle dikkat edin. Sönmüş kireç. Şimdi şöyle ortadan kesiyorum. Burası bu şekilde çıkarıyorum. Birer çatallık. Bir karpuzun kabuğu var burada. Çok büyük bir karpuz değildi. Orta boy bir karpuzdu. Bunun da tatlısını yapacağız. Renginin kırmızı olmasını istiyorum. Onun için doğal meyveden yararlanacağım, vişneden. Şu hafif kırmızılarını da alıyorum. Kare şeklinde, küpler şeklinde doğruyorum. Baya bir bereketli oldu. Şimdi kireçli suyumuzu süzüyoruz.
Gördüğünüz gibi tamamen duruldu. Şimdi ben bunu bardakla alıp sürahiye dolduruyorum. Dibine yaklaştırmadan. Kasemi yıkadım. Karpuz kabuklarımı kaseme alıyorum. Suyum da burada. Bunu 12 saat kadar bu sönmüş kireçte bekletiyorum ki dışı çok güzel çıtır çıtır olsun, içi de yumuşacık olsun diye. Bu bekleyecek. 12 saat sonra tekrar görüşeceğiz. Arkadaşlar ben karpuz kabuklarımı iyice yıkadım. Birkaç su yıkadım. Sönmüş kireçten arınması için. Şimdi haşlanmaya bırakıyorum. Bunu 10-15 dakika haşladıktan sonra tekrar suyunu süzeceğim. Temiz su alacağım. Ocağımı yakıyorum. Ocağı yaktım ve kaynamaya bıraktım. 15 dakikadan beri kaynıyor. Tamamen kireçli suyundan arındı. Şimdi bunu ben süzüyorum. Normalde süzülmez ama bu kireçli suda kaldığı için bu suyu süzüyorum. Tekrar temiz sıcak su alıyorum. Süzdüm, yıkadım karpuz kabuklarımı. Şimdi tencereye alıyorum. Bayağı da bir sıcak. 3 bardak sıcak suyumu aldım. Şimdi hafif bir kaynayacak. Şerbet şekerini ilave edeceğim. Burada da karanfilimiz var. Birkaç adet karanfil ilave ediyorum. Karanfil olmazsa olmaz. Şimdi vişne suyumuzu da hazırlayacağız. Bu hafif bir kaynamaya yüz tutunca şekerini vereceğim. Kış için dondurucuya vişne temizledim. Çekirdeklerinden ayırdım. Ve buzluğa Yerleştirdim. Kışın bunlar pastalarda, sütlü tatlılarda çok güzel oluyor. Şimdi bu karpuz kabuğu tatlımız içinde çok fazla değil. Yani şöyle 15-20 tane kadar biraz renk versin diye bunu şimdi bir su bardağı da su ilave edeceğim ve kaynamaya bırakacağım. Şimdi şekerimi veriyorum. Burada 6 su bardağı şeker var. Bunu ilave ediyorum. Bir saate yakın kaynayacak. Şimdi harlı ateşte, daha sonra biraz kısacağım. İçine çeke çeke pişecektir. Yani 55 dakika, 60 dakika gibi bir zaman. Şimdi 20-25 dakika geçtikten sonra vişne suyunu ilave edeceğim. Dakikadır kaynıyor. Şimdi bir çay kaşığı limon tuzu ilave ediyorum. Bir çay kaşığı tereyağı ilave ettim. Şimdi vişnesini süzüyorum.
30 dakikada bu şekilde kaynayacak. Tatlımız hazır. Şimdi burada yarım limonun suyu var. Bunu da ilave ediyorum. Ve bir 5 dakika daha kaynatıyorum. 1 saat oldu. Rengi döndü. Güzel bir rengi oldu. Mis gibi güzel bir tatlı oldu. Ben bunları kavanozda kış için yaptım. Konserve şeklinde olacak. Bir 5 dakika daha kaynadıktan sonra kavanozuma dolduracağım. Kavanoz kapaklarım da kaynıyor. Şimdi kavanozlarıma dolduruyorum. Kıvamı da çok güzel oldu. Rengi de harika. Bismillahirrahmanirrahim. Bu vişnenin de verdiği bir tat oluyor. Çok güzel oluyor. Bu karpuz kabuğunu vişneyle pişirdiğimiz zaman. Şimdi kapağı kaynattım. Güzelce bunu kuruluyorum. Ve kapağını kapatıyorum. Kapağını sıkıca kapatmamız gerekiyor. Geri kalanını da kavanoza dolduracağım ama onu konserve şeklinde yapmayacağım. Karpuz kabuğu tatlımız o kadar güzel oldu ki kıvamı harika, rengi, görüntüsü her şeyle mükemmel oldu. Karpuzun zamanı iken yapın lütfen. Harika bir tat. Canımız tatlı istediğinde en kısa yoldan hemen 2 tane atabiliriz. Yapıp denemek isteyen arkadaşlarıma kolay gelsin. Afiyet olsun. Beğenmeyi, paylaşmayı, yorum yapıp abone olmayı lütfen unutmayınız. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın, iyi günler.